Ülkemizde isimlerinde Demirspor olan takımlar ne işçilerinin kurmuş olduğu takımlardır? A. Demiryolu, B. Maden, C. Postane, D. Belediye.
Demirspor. Maden diye düşünüyorum. Demiryolu kandırmaca diye konmuş olabilir ama demiryolu işçisi. Maden.
15 saniyeniz var, bir de 5000 liranız var, bir de jokeriniz var.
Evet.
10 saniye Yonca.
B maden son kararım.
Yine tereddütlü bir cevap. Umarım her zamanki gibi doğru çıkar.
Allah.
Dün çıktı ama çıkmadı.
Hiç kandırmaca değilmiş.
Değilmiş.
Hay Allah.
Yani arkadaşlarımız kimseyi kandırmıyor demek.
Kusura bakmayın. Evet, gidiyorum.
Peki, 1000 lirayla sizi uğurlamak durumundayız. Rica ederim, siz kusura bakmayın.
Olsun.
Başarılar diliyorum efendim.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın, buyurun.